Ümit Özdağ'ın cemevlerine yönelik ifadelerinin ardından en yakınındaki isim istifa etti. Zafer Partisi Genel Başkan Yardımcısı Ayhan Türk, Ümit Özdağ'ın Alevilerin tepkisine neden olan ifadeleri sebebiyle partisinden istifa etti. Aydın'da bir cemevini ziyaret eden Zafer Partisi Genel Başkanı Ümit Özdağ iktidara gelmeleri halinde cemevlerine ibadethane statüsü verip vermeyecekleri soruldu. Bu soruya, hayır, cevabını veren Özdağ, bizim parti olarak böyle bir önerimiz olmadı, olmayacak. Olursa Selefi ve diğer tarikatlar da çıkıp aynı şeyi ister. Bugün Zafer Partisi olarak böyle bir adım atacağız diye size söz veremem, diye konuştu. Zafer Partisi Genel Başkan Yardımcısı Ayhan Türk, Ümit Özdağ'ın söylemleri sebebiyle partisinden istifa etti. Türk sosyal medya hesabından yaptığı açıklamada, bize bin yıldır Türkmen derler. Biz kanunla Türk olmadık. Türk'üm, Türkçüyüm. Hünkar Hacı Bektaş-ı Veli'nin yolunda Kızıl Elma'nın neferiyim. Cemevleri Alevilerin ibadethanesidir. Zafer Partisi'ndeki görevlerimden istifa ediyorum ifadelerini kullandı. Ne olmuştu? Mültecilere yönelik çıkışlarıyla gündemde olan Zafer Partisi Genel Başkanı Ümit Özdağ, cemevlerinin ibadethane olması için bir önergeniz olacak mı, sorusuna, hayır, Selefi ve diğer tarikatlar çıkıp onlar da aynı şeyi isteyecek karşılığını verdi. Cemevlerine ibadethane statüsü vermeyeceklerini söyleyen Zafer Partisi Genel Başkanı Ümit Özdağ'ın sözleri sosyal medyada gündem oldu. Cem Alevi ve Kültür Vakfı'nı üç Temmuz'da ziyaret eden Özdağ, vakıf üyelerinin, cemevlerinin ibadethane olması için bir önergeniz olacak mı, sorusuna verdiği yanıt şaşırttı. Özdağ cevabında, hayır. Bizim parti olarak böyle bir önergemiz olmadı. Bundan sonra da olmayacak. Selefi ve diğer tarikatlar çıkıp onlar da aynı şeyi isteyecek. Bugün Zafer Partisi olarak böyle bir adım atacağız diye size verecek sözüm yok, ifadelerini kullandı. Çocuklarımızı mobbinge uğruyor. Özdağ'ın sözlerinin güven vermediğini belirten vakıf üyeleri, bizim evimize cümbüş evi diyorlar. Çocuklarımız devlet kurumlarında memur olsa da mobbinglere uğruyorlar. Siz de, böyle bir düşüncemiz yok diyerek bana bir güvence vermiyorsunuz, ifadelerini kullandı. Faşistlere siyasi parti statüsü verilmemeli. Ümit Özdağ'ın sözlerine tepki gösteren Hubyar Sultan Alevi Kültür Derneği Başkanı Aydın Deniz ise, faşistlere siyasi parti statüsü verilmemeli dedi. Aleviliği Selefilikle bir tutan anlayış. Çankaya Cemevi Derneği Başkanı ve Hüseyin Gazi Cemevi dedesi Hüseyin Öz, Özdağ bu sözleriyle ülkesini tanımadığını, gerçeklerini bilmediğini ve Türkiye'yi yönetemeyeceğini belirtti. Öz, Aleviliği, Selefilikle bir tutan ve ibadethanelerimizi reddeden anlayışından ötürü Özdağ'ı kınıyorum dedi.